Seninle bir yağmur başlıyor. İplik iplik. Bir güzellik doğuyor yüreğime şiirden. Martılar, martılar konuyor omuzlarıma. Gözlerin İstanbul oluyor birden. Akşamlardan, gecelerden, senden uzak. Şiirlerim rüzgardır, uzak dağlardan esen. Durgun sular gibi azalacağım bir gün. Birdenbire çıkıp gelmesin. Şarkılarla geleceksin ince, yalnız gözlerime bak diyeceksin. Ellerim usulca ellerine değince kaybolup gideceksin. Bir elim seni çizecek bütün pencerelere, bir elim seni silecek. Kalbim ebem kuşağı günde bin kez. Senin için yeni baştan can kesilecek. Ne güzel seni bulmak bütün yüzler. Sonra seni kaybetmek hemen her yerde. Ne güzel bineceğim vapurları kaçırmak. Yapayalnız kalmak iskelelerde. Seninle bir yağmur başlıyor. Bir güzellik doğuyor yüreğim. Şiirden martılar konuyor omuzlarıma. Gözlerin İstanbul oluyor birden.